İkinci mertebe diferansiyel denklemlerin değişken katsayılı olması durumunu isterseniz inceleyelim. Bunu da gene e, bir örnek üzerinde önce gösterelim. Ne anlama geliyor diferansiyel denklemde katsayıların değişken olması? E, ilk ders bahsetmiştim ama tekrar bahsedeyim. E, özellikle gözümüzde daha iyi canlansın. Yani matematik olarak kalmasın ders sadece. Hatırlarsanız şöyle bir şey söylemiştik. Demiştik ki bir kütlemiz olsa mesela, bu kütlemizin içerisinde sıvı olsa, bunu da bir duvara şöyle bir yayla ve bir damperle bağlamış olsak, sağa doğru şöyle değişken bir F kuvvetiyle, zamana bağlı değişen bir F kuvvetiyle zorlasak. Tabii bu sabit bir kuvvet değil, bir sinüs eğrisi şeklinde bir kuvvet olabilir ya da başka şekilde olabilir. Fakat bunun içerisinde sıvı olan bu, bu kutunun içerisinde şöyle bir delik dersek ve buradan su akışkan yani aksa aşağıya doğru. Bu ne anlama gelir? Bunun kütlesi M zamanla değişir değil mi? Azalır yani. Bunu matematiksel olarak ifade edebilirsiniz. İşte bu ne kadar eksiliyorsa su, oradan bununla ilgili bir matematiksel ifade yazabilirsiniz. Yay katsayımız sabit olsun, önemli değil. Kütle değiştiği sürece e, bakın yine değişken katsayılı diferansiyel denklem elde edeceğiz. Damperimiz de sabit olsun, o da önemli değil. Fakat bu ifadenin diferansiyel denklemini yazarsanız nasıl bir diferansiyel denklem gelir size karşınıza? Bağımlı değişkenimiz x olsun. Şöyle sağ tarafa doğru x ile gösterelim. Diferansiyel denklem şuna benzer bakın. Ben hazır yazıyorum. X iki nokta artı d bölü m, m zamanın fonksiyonu çarpı x nokta artı k bölü m, m yine zamanın fonksiyonu çarpı x eşittir büyük F T bölü M T. Bakın diferansiyel denklem nasıl geldi? Bağımlı değişken olan x'in ve x noktanın önündeki değişkenler neler, neler arkadaşlar? Zamana bağlı birer değişkenler artık. Kütle zamanla değiştiği için. Bunu şöyle yazabilirsiniz. Biraz daha basitleştirerek şu şekilde yazabilirsiniz. X iki nokta artı şuradaki zamana bağlı ifadeye şöyle P T diyelim. P T fonksiyonuyla bunu gösterelim. Çarpı x nokta artı şurada Q T diyelim. Q T çarpı x eşittir. Şu eşitliğin sağ tarafındaki zamana bağlı ifadeye de küçük F T diyelim. Bakın bu ifade arkadaşlar artık nedir? Sabit katsayılı bir ikinci mertebeden diferansiyel denklem değil. Değişken katsayılı, homojen olmayan ikinci mertebeden bir diferansiyel denklemin genel formudur. Bundan sonraki birkaç dersimizde bu tipteki diferansiyel denklemleri çözmeye çalışacağız. Ve bu tipteki diferansiyel denklemleri çözmenin en kolay yollarından bir tanesi de mertebe indirgeme yöntemi. Ancak bu yöntemin işe yarayabilmesi için ne yapmalısınız? Çözümlerden bir tanesini biliyor olmanız lazım. Bu ne demek? Bu şu demek. İkinci mertebeden bir diferansiyel denklem esasında iki tane çözümün birleşimi şeklinde karşımıza çıkar. Ee, ne yapıyorduk? Y bir ve Y iki buluyorduk değil mi? Sabit katsayılı olduğu durumda. İkinci mertebeden diferansiyel denklem. Y bir C bir katsayısını ihtiva ediyordu. Y iki de C iki katsayısını ihtiva ediyordu. Ve bunların toplamı bu diferansiyel denklemin de çözümü oluyordu. Bu çözümlerden bir tanesini bildiğimizi kabul edelim. Nasıl bilebiliriz? İşte fiziksel probleminizin doğası gereği bunlardan bir tanesini biliyor olabilirsiniz bir şekilde. Ya da bir tanesi çok kolay bulunuyor olabilir. Bu durumda ikincisini e, tam bir çözüm bulabilmeniz için ikincisini de elde etmeniz lazım. Mertebe indirgeme yöntemi işte orada işe yarıyor. Eğer bir çözüm bilmiyorsanız e, mertebe indirgeme yöntemini de maalesef kullanamazsınız. O durumda çözüm için farklı yöntemlerimiz var. Onları da ilerleyen derste inceleyeceğiz. Diyelim ki bu şey şuna benziyor esasında. E, hatırlarsanız geçen derste e, köklerin eşlenik olduğu durumda e, lineer bağımsız yeni bir çözüm bulmak için bir yöntem vaz etmiştik hatırlarsanız. İşte o yöntem aslında bu mertebe indirgeme yöntemiydi. Adını koymamıştık o zaman. Şimdi adını koyarak bunu değişken katsayılı ikinci mertebeden diferansiyel denklemlere uygulayarak vereceğiz bu sefer. Diyelim ki bu diferansiyel denklemin, bu değişken katsayılı diferansiyel denklemin çözümlerinden bir tanesini biliyoruz. Yani neyi biliyoruz? x bir. Bunun bilindiğini kabul edelim. Bu durumda x ikinin de bu x bir fonksiyonunun bir u fonksiyonuyla çarpımı şeklinde aranabileceğini daha önce hatırlarsanız uygulamıştık biz köklerin eşlenik olduğu durumda işe yaramıştı. Burada da acaba değişken katsayılı bu homojen olmayan diferansiyel denklemin, ikinci mertebe diferansiyel denklemin çözümünde de acaba bu yöntem işe yarayabilir mi? Bunu isterseniz bir deneyelim. Bunun için ne yapmamız lazım? Bu çözümü türevleriyle beraber diferansiyel denklemde yerine yazmalıyız. Türevlerini alalım öyleyse bunu. Söyleyin bana u nokta çarpı x bir artı u çarpı x bir noktadır değil mi? Birinci türevi. İkinci türevini yazalım. İkinci türevi de U iki nokta çarpı x bir artı iki çarpı U nokta çarpı x bir nokta mı olur? Artı U çarpı x bir iki nokta. Şimdi bununla diferansiyel denkleme gidelim. Yazarken yalnız şu P'lerin ve Q'ların zamana bağlı ya bu ifadeler. Altında P zamana bağlı ifade olduklarını gösteren T indisleri var. Bunları yazmayacağım. İfade biraz daha sade olsun diye. Yoksa çok karışacak. Şurada yerine yazıyorum.
Hocam x ikinin üstüne iki nokta ekleyecektik son yazdığımız ifadede.
E, doğru, doğru. X iki, iki nokta. Yerine koyalım bunları. U iki nokta çarpı x bir artı iki U nokta. Bu noktalı fonu kullanmak iyi bir fikir olmamış. Noktalarla karışıyor çünkü. Bir daha yapmayalım bunu. X bir nokta artı U çarpı x bir iki nokta artı P çarpı parantez içerisinde x nokta neydi? U nokta çarpı x bir artı U çarpı x bir nokta artı Q çarpı U çarpı x bir eşittir F. U iki nokta parantezini alalım. Şöyle yapalım. Neler var U iki nokta olarak? Şu var. Başka? Başka bir şey yok. U bir noktalar neler var? Şunlar var U bir nokta. Başka? Bir de şu var. Başka var mı U bir nokta? Yok. Öyleyse bunları ayrı şöyle paranteze alalım. U iki nokta çarpı x bir artı U nokta çarpı iki çarpı x bir nokta artı P çarpı x bir artı U çarpı burada ne var? X bir iki nokta artı P çarpı x bir nokta artı Q çarpı x bir eşittir F. F T fonksiyonu isterseniz şimdilik sıfır olsun. Bu durumda eşitliğin sağ tarafı sıfır diyebiliriz. Madem x bir bu diferansiyel denklemin özel bir çözümü, öyleyse köşeli parantez içerisindeki ifade de sıfır eşit olmaz mı? Sıfır eşit olur, öyle değil mi? Köşeli parantez ifadenin içerisinde sıfır diyebilirsiniz. F T de sıfır dediğimize göre geriye ne kalır bu ifadede? Geriye sadece U iki nokta çarpı x bir artı şu köşeli parantezi öne yazalım. iki çarpı x bir nokta artı P çarpı x bir çarpı U nokta eşittir sıfır kalır. Bunu da şöyle yazabiliriz. U iki noktayı burada tek başına bırakırız. Artı iki x bir nokta artı P çarpı x bir bölü x bir. Şöyle bir büyük bir köşeli parantez açalım buraya. Çarpı U nokta eşittir sıfır diyebiliriz. Köşeli parantez içerisindeki ifade esasında nedir? x bir bildiğimiz bilinen çözüm. Yani iki çözümden bir tanesini biliyoruz dedik. x bir bilinen bir çözüm. x bir t. Yani e, bu zamana bağlı bir ifade, öyle değil mi arkadaşlar? Şu t'lerin biraz x'e benzemiş. E, yazarken yamuk yazıyorum biraz. Şunu biraz düzelt, şey düz yapalım. Şunlar x gibi duruyor ama t bunlar değil mi? Şimdi x bir zamana bağlı bir fonksiyon. x birin türevi de zamana bağlı değil midir? Öyle değil midir arkadaşlar? Zamana bağlı bir fonksiyonun türevi yine zamana bağlı bir fonksiyon. Burada p de zamana bağlı bir ifade. Öyleyse bu köşe parantezin tamamı için zamana bağlı bir fonksiyon gözüyle bak bakabilir miyiz bu ifadeye? Bunun tamamına da g diyelim. X iki nokta artı G T olsun bu. Tamamı. Çarpı U nokta. Çarpı U nokta eşittir sıfır. Şimdi bakın bu ikinci mertebeden gene değişken katsayılı bir diferansiyel denklem değil mi? Pek bir şey değişmemiş gibi gözüküyor esasına baktığınızda. Ancak terimlerden, toplama durumundaki terimlerden bir tanesinden kurtulduk. Yani daha önce x iki nokta, x nokta ve x'li terimler vardı. Yeni elde ettiğimiz diferansiyel denklemde u iki nokta, u nokta var. Fakat u'lu terim kalmadı. Öyleyse şöyle bir hile yapabilirsiniz burada. Diyebilirsiniz ki u nokta eşittir v olsun. Yeni bir değişken ismi tanımladım. Bu durumda u iki noktada neye eşit olur? V noktaya eşit olur, öyle değil mi? Yeni tanımladığım bu değişken cinsinden ifadeyi yazarsam şayet u iki nokta yerine v nokta gelir. Artı Q G T çarpı V eşittir sıfır şeklinde çözmemiz gereken diferansiyel denklemin mertebesini ne yapmış olduk? ikiden bire düşürdük. İşte bu yüzden bu diferansiyel denklem çözüm yönteminin adı mertebe indirgeme yöntemi. Öncelikle bulmam gereken şey ne? Birinci adım V'yi bulmak. V'yi nasıl bulacağım peki? Birinci mertebeden lineer bir diferansiyel denklem bu değil mi? V'yi bulmak kolay. V'yi bulduktan sonra ikinci adımda yapmanız gereken şey ne? V ile U arasında nasıl bir ilişki var? Du bölü dt V'ye eşit. Buradan U'yu bulmak. Bu birinci adımda çözmeniz gereken denklem. Bu ikinci adımda çözmeniz gereken denklem. U'yu bulduktan sonra neyi arıyorum ben?
x ikiyi arıyorum değil mi? x ikiyi nereden bulacağım? Onu da şuradan bulacağım. U'yu yerine yazıp şu ifadeden U'yu x bir ile çarparak x ikiyi bulacağım. Peki çöz, bitti mi? Bitmedi hala. Dördüncü adımda ne yapacağım? Ne arıyordum ben? X, T genel çözümünü arıyordum. Bu da neye eşit olmuş olacak? x bir T artı x iki T'ye eşit olmuş olacak. Bu kadar. Mertebe indirgeme yöntemi bu şekilde arkadaşlar.